Yılmaz Güney'in kardeşi Güzide Pütün ilk kez konuştu değerli izleyenler. Yılmaz Güney'in vasiyetiyle ilgili. Geçmişte Yılmaz Güney'in mezarının Türkiye'ye götürülmesi konusunun gündeme geldiğini belirtiyor kardeşi Güzide Pütün. Abisi Yılmaz Güney'in beni Türkiye'ye götürmeyin diye vasiyet ettiğini açıkladı. Kamuoyuyla ilk defa paylaşılıyor bu bilgi. Yılmaz Güney'in mezarının taşınması için ailesinden izin istenmişti, biliyor, istenmişti biliyorsunuz. Hatta Erdoğan bunu bir dönem kullanmak da istedi. Sonra bazı aksamalar olmuştu. Paris'teki mezarlığına gidip incelemelerde de bulunmuşlardı. Ahmet Kayla mezarları biliyorsunuz aynı mezarlıkta. Ve ben ölürsem Türkiye beni götürmeyin. Adam vasiyette bulunmuş. Ama bu vasiyet acaba Ahmet Kaya da aynı vasiyette bulundu mu bilmiyorum. Fakat Ahmet Kaya'da Ahmet Kaya kalp krizi geçirdiği için, ani bir ölüm olduğu için önceden söylemişse bilmiyorum. Ama önceden bana söylediği bir şey var. O da e, ölmeden bir hafta önce kendisiyle röportaj yapmıştım. E, maalesef diyorum. Ve Ahmet Kaya röportajında ben aynen şunu sordum. Dedim ki Ahmet abi niye bu kadar çok sigara içiyorsun? Niye bu kadar? Gerçekten sigarayı söndürmüyordu arkadaşlar. Böyle birisini yakıyordu, birisini şey çekiyordu, birisini yakıyordu o derece. Ben de böyle merak ettim. Dedim Ahmet abi niye bu kadar sigara yakıyorsun falan. Bana söyledi kelime şu. Dedi ki iki gözüm ya. Ben dedi yerimi, yurdumu, vatanımı, ülkemi, akrabalarımı, ailemi, çocuklarımı herkesi terk ettim geldim dedi. dedi. Ben e, içmeyeyim de kim içsin dedi. Ya benim de kaderim dedi Yılmaz Yılmaz Güney gibileri ve diğerleri gibi dedi ölüp gitmek olacak. Ölüm de demiyorum buna, geberip gitmek olacak dedi ya. Aynen böyle elini böyle salladı. Böyle tekrar bir sigara daha yaktı. Artık dedim ya bilmiyorum onun vasiyeti nedir bilmiyorum. Fakat onun da yine mezarının taşınması için devlet, e, hükümet daha doğrusu bir şeyler yapmaya çalışıyor ki onu da kullanacaklar. Şimdi e, manşete bakın manşete. Nasıl? Tabii ki Avrupa sizi kıskanıyor. Değil mi? Kıskanıyor mu? Adam abi yayın bulanık biliyorum çünkü internette sıkıntı var. Aynen internette sıkıntı var. Hava da sıcak. Ben onu şu anda ekranda görüyorum. Hakikaten de öyle. Bir de iki kanalı birden bağlamışız ya. Acaba Dem T V'de görüntü nasıl? Dem T V'deki platform bütün şeyi orada gayet şey iyiymiş ya. Vallahi orada görüntü iyi. O zaman Dem T V'ye geçin. Dem T V'de görüntü net. Oradaki platform bayağı net çekiyor. Ee, yani iyi. Orada hiçbir sıkıntı da yok. Allah Allah. İlginç. Acaba niye? Ee, bir dakika.
Şimdi. Ha. Vallahi Dem T V'ye geçin bence arkadaşlar. Orada da görüntü net. Şimdi burada düzeldi mi bilmiyorum. Yok, daha düzelmedi burada ama idare edin ya. İnternet acaba çok mu harcanıyor bilmiyorum. Arkadaşlar konsantremizi bozmayın. Gözünü seveyim. Hava zaten sıcak. Bırakın böyle bulanık da izleyin, bir şey olmaz. Şimdi Avrupa sizi kıskanıyor mu kıskanmıyor mu? Mesele o. Niye? Yurt dışında kargoyla gelen alışverişlerde gümrük vergileri yeniden belirlendi. Yok yok, arttırıldı. Buna göre Avrupa Birliği ülkelerinden gelen siparişler yüzde yirmiden yüzde otuza vergileri diyoruz ha. Diğer ülkelerden gelen siparişler yüzde otuzdan yüzde altmışa çıkarıldı. <laughs> Çin içinde mi arkadaşlar? Biri sorsun hükümete. Eğer ki Çin de içerisindeyse eyvallah. Ama iyi bilin ki Çin'i katmamışlar içerisinde. Bence tahminime göre söylüyorum. Vergisiz yurt dışı alışverişlerinde maksimum tutar da yüz elli eurodan otuz euroya düşürüldü. En fazla otuz euroluk alışveriş vergisiz yapabilirsiniz. otuz euroya ne geliyor? Düşünüyorum, düşünüyorum. üç paket sigara geliyor. Bir tane çakmak geliyor. Ne bileyim. Bir şey gelmiyor yani. Gömlek de alamazsınız. Böyle gidersiniz, ucuz gömlekler var on on beş euroya. He, olabilir. Ve bu kararla otuz euro ve üzerindeki alışverişlerde belirtilen gümrük vergisi miktarları net olarak uygulanacak. yüzde otuz ile altmış arasındaki vergi alınacak. Yani mesela siz diyelim ki otuz euroya pardon yüz euroya alışveriş yaptınız. altmış euro vergisini ödeyeceksiniz. Vallahi şaka değil yani, bu gerçek. yüz euroluk alışverişe altmış euro vergi ödeyeceksiniz. O zaman almayın. yirmi bir Ağustos'tan itibaren de bu yürürlüğe girecekmiş. Onu da size söyleyeyim müjde olarak. Neyse biz haberlere geçelim en iyisi, olur mu? Evet, Osmaniye'de sabah saatlerinde yapılan ev baskınlarında aralarında Halkların Eşitlik ve Demokrasi Partisi Osmaniye Merkez İlçe Başkanı Sevgi Aydın ve Faruk Kahraman ile yöneticileri Hakan Kahraman ve is diğerleri e, ve birkaç isim de öğrenilememiş onunla birlikte beş yurttaş evlerine yapılan baskınla gözaltına alınmışlar. Gözaltına alınan partili ve yurttaşların bir düğünde Kürtçe müzik eşliğinde halay çektik, çektikleri ve düğün araçlarını sarı kırmızı renk flamalarla süsledikleri için gözaltına alındıkları bildirildi. Tamam, halayı anladık da arabaların ne suçu var? Gerizekalılar. Hay Allah'ım ya. Bir dakika arkadaşlar, ben bir bu internet meselesine bir bakayım. Bu internet meselesi bir dakika. Ee, ya ne oluyor ya? Bir dakika. Ayrılmayın yayından arkadaşlar, rica ediyorum sizden.
Tamam. Şimdi e, yani artık arabalarını da süsleyemezsiniz. Yani tabii sessiz bu bir şey. Yeşil, sarı, kırmızıya siz bir şey boyam, boyamamışlar, böyle şey falan çekmişler. Renk yani. Bez falan sarmışlar. O yüzden bunları tutuklamışlar. Gözaltına almışlar. Ne söyleyelim? Ya bu kadar bu kadar Kürt düşmanı bir devlet diyoruz. Adam bize kızıyor. E bre geri zekalı. Bre soytarı. Bu devlet Kürt düşmanı değiller. Nedir? Ulan Kürt'ün dilini yasaklıyorsun, kimliğini yasaklıyorsun, rengini yasaklıyorsun, zılgıtını yasaklıyorsun, zıkkımını yasaklıyorsun, her şeyini yasaklıyorsun, kızıl kurtunu yasaklıyorsun. Lan bu devlet Kürt düşmanı değil de Kürt dostu mudur? Söyleyin bana. Nedir? Yok ya. Ha? Buyur. Lütfen bu haberi dinleyin. Bakınız, devlet Kürt düşmanı mı, Kürt dostu mu? Ben söylemiyorum, devletini söylüyor kendisi. Halkların Eşitlik ve Demokrasi Partisi Mardin Milletvekili Beritan Güneş, Türkiye'de Kürtçenin kamusal alanda kullanılıp kullanılamadığına dair otuz bir Mart Mayıs'ta Meclis Başkanlığı'na bir soru önergesi veriyor. Tek soruluk bir önerge veriyor. Bu önergede Cumhurbaşkanlığı ve dört bakanlık farklı tarihlerde yanıt veriyor. Yanıt veren bakanlıklar arasında bulunan Savunma Bakanlığı yanıtında anayasanın ilk dört maddesine yer vermesi dikkat çekiyor ve bakanlık diyor ki Türkiye devleti ülkesi ve milletiyle bölünmez bütündür. Dili Türkçedir. Bla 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 ifadelerini kullanıyor. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı ise tek cümlelik bir cevap verme tenezzülünde bulunuyor. Ee, Kürtçenin kullanımına dair herhangi bir çalışmalarının bulunmadığını, bu konuda o yüzden cevap veremiyoruz diyor. Doğrudur. Yüzü kara çünkü. Ticaret Bakanlığı ise yanıtında faaliyet ve çalışmaların Türkçe ve İngilizce ile verildiğini paylaşıyor. Bakanlık yanıtının devamında ise şu ifadelere yer verilmiş. Eğitim Bakanlığı ise yanıtında ilkokul ve ortaokul öğrencileri için açılan ve bir ve iki saatlik olan yaşayan diller ve lehçeler seçmeli dersini ileri sürüyor. Cumhurbaşkanlığı ise A K P'nin ve devletin propagandasını yapan T R T şeş'in Kürtçe yayınları ile Kürtler için kamusal hizmet sunduklarını iddia ediyor. Cumhurbaşkanlığı ayrıca Diyanet'in birçok dilde yayınladığı eserlere dikkat çekerek bu eserlerin Kürt diliyle de yayınlandığını kaydetti. Hay sizin yalanınız bassın. Ulan daha, daha geçenlerde camide hutbe okuduğu için siz imamları tutuklamadınız mı? Yahu arkadaş nasıl? Ben bu akşam bir şey dehşet daha gördüm. TÜİK, TÜİK, TÜİK devletin resmi kurumu Türkiye'de bazı şeylerin fiyat listesini açıklamış, yayınlamış. beş yıl önceki fiyatları bugünmüş gibi gösteriyorlar.
O derece. Hiçbir yerde bulunmayan fiyatları adamlar bulmuş, millete yediriyorlar. Millet gerizekalı mı? Mi? Hı? Hakikaten millet gerizekalı mı? Yiyor mu bunları yani? Mesela TÜİK A Haber manşet atmış. Acaba düşünüyorum bunlar gerçekten yiyor mu bunları yoksa böyle. Devleti ve ülkesiyle bölünmez. Şimdi tabii ki milletvekili bu konuda e, açıklama da yapıyor. E, Beritan Güneş diyor ki verilen bu yanıtlar ile Türkiye'de Türkçe dışında başka bir dile ve özellikle Kürtçe yaşam alanı tanınmadığı bir kez daha tescillendi. Özellikle Savunma Bakanlığı Kürtçe ile yapılacak hizmetin Türkiye'yi böleceğini iddia ediyor. Kürtçe ile yapılacak hizmetin Türkiye'yi böleceğini iddia ediyor diyor. Resmen akıl tutulması. Bütün bakanlıkların tek satır olarak verdiği tek dil vurgusunu kabul etmiyoruz. Tek dil, tek vatan, tek millet, tek bayrak. Ulan Allah'tan başka tek olan bir şey yok. Allah tektir diyorsunuz, siz diyorsunuz da. Değil mi? Zorluyorsunuz hatta dövüyorsunuz Allah tektir diye inanın değil mi? Müslümanlar öyle. Allah'ı tek olarak biliyor. Evet. E peki bu tek din nedir? Tek dil nedir? Almanya'da on yedi bayrak var. Fransa'da yedi tane var. İsviçre'de on tane mi beş tane mi ne var? Amerika'da elli bir tane var. Ulan dünyanın hangi, hangi ülkesinde tek bir bayrak var? Ha, ulusal anlamda seni temsil eden bir bayrağın olur. Bu her yerde geçerlidir. Doğrudur. Ama öte taraftan her eyalet, tabii eyalet sistemi yok ki kardeşim. Eyalet olsa deriz ki ya Kürdistan eyaletinin e, mesela İtopya işte düşünün düşünün. Türkiye'de Kürt sorunu çözülüyor. İnsanlar birbirini öldürmüyor. Asker ölmüyor, gerilla ölmüyor, savaş durmuş, ekonomi uçmuş. Türkiye'de işte bir eyalet sistemi oluşturulmuş. Kürtlerin yaşadığı bölgeye Kürdistan eyaleti diyorlar. O Kürdistan eyaletinde Kürdistan bayrağı dalgalanıyor. Anayasa olarak işte Ankara'ya bağlı, federal anayasaya bağlı bir sistem kuruyorlar. Bu sistemden kimse rahatsız olur mu? Yok. Bütün Kürtler de kabul eder değil mi? Peki bu Türkiye'yi mi bölüyor? Yok. Tam tersine güçlendiriyor. Savaş olmuyor, ekonomi düzeliyor, insanların arasındaki düşmanlık kalkıyor, her dilde eğitim oluyor. Herkes yine eğitim dili, birinci diliniz ana dil, e, resmi diliniz Türkçe olur ama yanında Kürtçe olur, Laz olur, Lazca olur, Ermenice olur, Süryani, Asuri, Asuri dili varsa onlar oluyor, olur. Kim isterse dil eğitimini görür kardeşim. Yok T R T şeşi veriyormuşuz da. Ulan abidik dibidik T R T şeşi kurmuşsun Kürtçe dilini asimile etmek için. Bütün Kürt kelimelerinin, Kürtçe kelimelerinin içini boşaltıyorlar. Düşünebiliyor musunuz ya? Mesela nüçe diye bir kelime var. Ekranlarda haberleri sunuyor. Adam haber diyor. Lan oğlum haber Arapçadır, Arapça. Bilinçli bir şekilde ha. Sen bu, siz bugüne kadar T R T şeşte bir kişinin bir kişiye heval dediğini duydunuz mu? Duyamazsınız. Niye?
Heval kelimesi neymiş? Örgütün propagandasıymış. Lan bu örgüt kurulalı kırk yıl oldu. Hadi kırk iki yıl oldu. Ama bu heval kelimesi binlerce yıldır var. Kürtler bunu binlerce yıldır kullanıyor. Daha Türkiye Cumhuriyeti Devleti ortada yokken, daha sizin devletiniz yokken heval kelimesi vardı. Öyle değil mi? Bilmiyor musunuz? E o zaman siz geri zekalısınız. Ben size ne diyeyim? Kusura bakmayın. Hakaret etmiyorum. Bilgisizliğiniz sizi geri zekalı olduğunuzu gösteriyor. Eğer bir devlet bunu dayatıyorsa bu devlet geri zekalı. Başka bir açıklaması yok. Kusura da bakmayın yani. Aa, devlet sizin için çok mu kutsaldı ya? Tüh, ayıp ettik yine ya. Yine devlet dedik. Altını çiziyorum. Siz devleti denetliyorsunuz. Halk devleti denetler. Devlet halkı denetlemez. Devlet asayişi sağlamakla ve halka hizmet etmekle görevlidir. Ama siz devlete tapmışsınız. Devleti kutsal hale getirmişsiniz. Dünyada savaşı çıkaranlar devletlerdir. O yüzden devletlerin hiçbiri kutsal değildir. Hiçbir devlet. Sizin devletiniz de kutsal değil. Kutsal mı? Alın başınıza çalın o zaman. Vallahi alın başınıza çalın. Buyurun bakalım. Sizin umurunuzda mı arkadaşım? Askerler ölüyor diyoruz. Adam hakaret ediyor. Diyor ki sana ne? Çatışma var diyor. Diyor ki sana ne ya? Sana ne? İyi de benim köyüme gidiyorsun, bombalıyorsun. Benim toprağıma gitmişsin, işgal etmişsin. Ne demek bana ne? Tabii ki bana her şey diyoruz. Adam anlamıyor, anlamak istemiyor. Bakınız. Ee, Haber Global. Ben onu, o videoyu bulursam ki yüklemiştim ama geri silmişim herhalde. Ee, onu bulsaydım keşke ya. Onu bulsaydım çok iyi olurdu arkadaşlar. Ee, Haber Global'da ben size söyleyeyim o zaman. Çünkü video vardı bende. Ve bir sunucu tartışıyor. Haber Global'ı tanıyorsunuz hepiniz. Faşist, aynı zamanda Kemalist bir şey. Bir yayın organı. Ve sunucu o tartışanlara şey, e, müdahale ediyor. Yani müdahale ederken bir ek bilgi veriyor. Diyor ki benim bildiğim Pençe Kilit Harekatı'nda yüz elli iki şehit verdik. O tam bu kelimeleri kullanırken konuğun biri öksürüyor <laughs> diyor falan. O yine tabii hezin bilmiyor. Yani o anda şey yapmıyor. Hani bir pot kırdığını şey yapmıyor. Diyor ki evet diyor ya benim bildim. Yani Pençe Kilit operasyonunda diyor yüz elli iki şehit verdik diyor. Bu nasıl olur diyor falan. Diğeri yine öksürmeye başlıyor. Bu anda yayını kesiyorlar tabii ki. Niye? Halkın duymasını istemiyorlar.
Sosyal medyada o video iki gündür herkes paylaşıyor bunu. Aa, var mıymış böyle bir şey? Gerçekten askerlerimiz ölüyor da bizim haberimiz mi yok? Biz o yüzden söylüyoruz. Ya Türk medyası neden asker ölümlerini gizliyor? İşine geldiği zaman mesela açıklıyor değil mi? Ama işine gelmediği zaman neden gizliyor? Çünkü savaş gerçekliğini ortadan kaldırmak istiyor. Bunu normallaştırmaya çalışıyor. Yani düşünün, her gün bombardımanlar yapılıyor. Dağlar, taşlar, Kürtlerin her yeri bombalanıyor. Adam diyor ki efendim bunu diyor Kürt halkı görmesin, duymasın, Türkler de duymasın. Normal askerler falan ölüyor ama kimsenin umurunda değil. Değil mi? Ama Kürtler bunu işte benim gibi Kürtler, e, yayın yapan çok Kürt var tabii. Kürt medyası bunu duyuruyor. Bunları yayıyor ve binlerce insan, yüz binlerce insan da duyuyor bunu. Duydukları zaman da gelip şey yapıyorlar. Ee, hani hani görüntü nerede diyor. Helikopter düştü diyoruz. Tamam mı? Adam gelip diyor ki hani hani görüntü nerede? Elinin köründe. <laughs> Vallahi sokuyoruz gözüne ya. Görüntü gösteriyoruz. Yok görüntü montaj diyor. Eski görüntü. Bakın adamlar sadece şey yapmak için gelip alttaki yorumlara şey yazıyorlar. Aa bu görüntü Rusya-Ukrayna savaşından. Lan gerizekalı mısın? Cudi ne zaman e, Zap'taki o silsileler ne zaman e, Ukrayna'da Ukrayna'daki düz ovalara benzedi ya? Ukrayna dağ bile yok. Gerizekalılar ya. Ben bugün çok sinirliyim. Vallahi bugün bu, bu yayın ha, hayra alamet değil, size söyleyeyim ben. Beni sakinleştirin. Beni sakinleştirin. Ben bugün çok çok sinirliyim. Ama çok üzücü bir haberle devam ediyoruz. Bir dosya haberle devam ediyoruz değerli izleyenler. Almanya'da Kürt mülteciler neden intihara sürükleniyor? dokuz ayda on dört intihar. Lütfen bu haberi benim özet çıkarıyorum. Çünkü e, gazeteci Hakan Türkmen arkadaş çok güzel bir dosya haber hazırlamış. Yeni Özgür Politika gazetesinde bugün ilk bölümü yayınlandı. Avrupa'da mülteci intiharları ve ırkçılık diye bir dosya haber e, paylaşıldı. Haberin tamamını Yeni Özgür Politika gazetesinde okuyabilirsiniz. Ben size kısa bir özet sunmak istiyorum. Almanya'nın hantal bürokrasisi, sınır dışı tehdidi ve mültecileri gayri insani koşullarda yaşamaya zorlaması onları ölüme sürüklüyor. Son dokuz ay içerisinde on dokuz Kürt genci intihar etti değerli izleyenler. Hogir Alay inisiyatifinden Mukaddes Yeni Gün, bu bize sadece ulaşan ölümlerdir. Bize ulaşmayan ölümler de var dedi. Özellikle son yıllarda Kürdistan'dan gelenler arasında intihar vakalarının arttığını örnekleriyle belirten e, e, Yeni Gün, ortak noktaları Şırnak, Amed ve Mardin doğumlular. Yaşları yirmi bir ile yirmi altı yaş arası. Hepsi kamp alanında ağaca asılı olarak bulundular dedi.
Almanya bürokrasisi ve kamp koşulları kadar kamplarda güvenliği sağlayan Seko Security ölümlerdeki rolüne dikkat çekiyor. Yeni Gün diyor ki firmanın bulunduğu yerlerden birçok ölüm ve ihlal dosyası geldi. Kürt gençleri özellikle de Afgan Arap görevlilerin şiddetine maruz kaldı ve kalmaya devam ediyor dedi. Evet, Kürdistan'dan Avrupa'ya ilk göçler bin dokuz yüz yirmi iki yılında başlamış değerli izleyenler. Bu yıllarda varlıklı Kürt ailelerin çocukları okumak için Almanya'ya geliyor. İkinci göç dalgası ise Türkiye ile Almanya arasında otuz Ekim bin dokuz yüz altmış birde imzalanan iş gücü anlaşması ile başlıyor. altmışlı yıllardan itibaren peyderpey Kürt işçiler Almanya yollarına düşmeye başlıyor. Artan işsizlik, ekonomik bunalım ve petrol krizinin de etkisiyle bin dokuz yüz yetmiş üç yılının sonunda Alman devleti yabancı işçi alımını resmen durdurmuştu. Bu tarihten sonra da Kürtler öğrenci olarak ve aile birleşimiyle Almanya'ya gelmeye devam ediyordu. Her ne kadar bin dokuz yüz seksen Almanya seksen öncesinde de iltica eden Kürtler olsa da on iki Eylül darbesinden sonra politik aktivistlerin Almanya göç, göçü ciddi olarak bir artış gösteriyordu. doksanlı yıllara gelindiğinde ise Türk devletinin Kürdistan'da uyguladığı politikalar sebebiyle on binlerce Kürt Almanya'ya göç etmek zorunda kalıyordu. yedi Haziran iki bin on beşte seçimleri sonrası o darbedeki, aslında darbeyle birlikte zaten ve seçimlerle birlikte hiç durmadan devam eden A K P'nin soykırım politikası ki bu dönemde A K P M H P ile bir işbirliği yapmıştı o günden bugüne farklı yaş ve meslek gruplarından Kürtler güvenli bir ülke bulma amacıyla ülkeyi terk etmek zorunda kalıyorlardı. iki bin on üçten sonra ise Rojava'da cihadist çetelerin ve Türk devletinin saldırıları sonucu çok sayıda insan uzun ve zor bir yolculuktan sonra Almanya'ya geliyordu. Hakeza Güney Kürdistan'da da çok sayıda Kürt yine Almanya yolunu, Avrupa yolunu tutmaya başlamıştı. Politik nedenlerin yanı sıra kendi yaşamını idame etmek, maddi açıdan refaha kavuşmak ve gelecek kaygısı taşımamak için demokratik ve özgürlükçü olarak düşünülen Almanya'ya başlayan bu yolculukta birçok açıdan tehlikeli, hatta ölümle karşı karşıya kalınan durumlar da söz konusu oluyordu. Evet, Almanya'da kamplarda aylarca hatta yıllarca sürüncemede bırakılmak, sabahın erken saatlerinde kuyruklara girerek beklemek zorunda kalmak, insani yaşam koşullarının olmadığı on metrekarelik alanda dört beş kişiyle yaşamını idame ettirmek gibi koşullar, belirsizlikler, karşılaşılan ırkçı yaklaşımlar yaşamı daha da zorlaştırıyordu. Tüm bu saydığımız sebeplerden dolayı son yıllarda Kürt mülteciler arasında intihar vakaları da artış gösteriyor.
Evet, son yıllarda intihar vakalarında gözle görülür artış dikkat çekerken Ahmetli İrfan Koca üç Temmuz iki bin on üç iki bin yirmi üç tarihinde eşi ve çocuğuyla geldiği Almanya'nın Nersingen kasabasında yaşamına son verdi. Koçer, iltica kurallarından kaynaklı çocuğuyla ayrı bir kampta kalmak zorunda kalıyor ve bu sürecin uzamasıyla birlikte hayatına son veriyordu. Evet, Cizreli Gökhan Kumak otuz beş yaşındaydı. Almanya'nın Kassel kentinde yaşadığı kampın elli metre ilerisinde asılı bir şekilde bulundu. Şubat iki bin yirmi üç tarihinde Türkiye'den politik sebeplerle gelerek Almanya'ya iltica eden Kumak'ın kaldığı merkezde insani yaşam koşulları olmadığı ve iltica talebinin sürümcemede kalmasından dolayı intihar ettiği belirtiliyor. Yedi çocuk babası Mehmet Sait Polat, Ahmet'in Sur ilçesinden Almanya'ya gelerek iltica talebinde bulunan Kürtlerden biriydi. Polat Almanya'daki dokuzuncu ayında yirmi beş Nisan iki bin yirmi dört tarihinde kaldığı kampta yaşamını son verdi. Ve Mahmurlu Ramazan Mustafa Birhat'ın yirmi yedi yaşında kendisi, hikayesi de oldukça trajik. Birhat ailesi doksanlı yıllarda Türk devletinin baskıları sonucu Mahmur'a göç etmek zorunda kalan bir Kürt. Evet, on dokuz yaşında Almanya'nın Heilbronn kentinde gelerek iltica eden Ramazan ise yedi dil bilen ve sekiz yıl boyunca oturam, oturum almayan bu Kürt genci psikolojik sorunları artınca tedavi görmeye başlıyor. Mahmur mülteci kampına geri dönmek için birçok yere başvuruyor. Prosedürleri, Almanya'daki prosedürleri maalesef aşamıyor ve resmi başvurusu yapmasına rağmen ailesinin yanına gönderilmiyor. Evet, Birhat yirmi bir Mayıs iki bin yirmi dörtte tedavi gördüğü hastanede intihar etti. Cenazesi otuz Mayıs'ta Mahmur'a gönderildi. Son olarak Şırnak'ın İdil ilçesine bağlı Bafe köyünden yirmi iki yaşındaki Abdülkerim Şaman yaşamına son verdi. Ailesiyle birlikte birkaç yıl önce sürgüne gelen Şaman, Baden-Württemberg'e bağlı Keç kas- kasabasında ikamet ediyor ve yirmi üç Nisan e, iki bin yirmi üçte Nisan iki bin yirmi üçte sınır dışı edilmek üzere Stuttgart'taki geri gönderme merkezlerine götürülmüştü. Bu sürede sınır dışı edilmeye karşı direndiği için yirmi gün hapishanede kaldırıldıktan sonra serbest bırakılmıştı. Serbest bırakıldıktan sonra bir pastanede meslek eğitimi yapan Şaman yirmi sekiz Haziran'da o da intihar etti.
Ve kampların durumu değerli izleyenler. Kamplar gerçekten de ölüme sürüklüyor. Kamplarda Kürt gençlerin özellikle de Afgan Arap görevliler tarafından ciddi baskılara maruz kaldığına şahitlik ettiklerini anlatıyor Yeni Gün. Mukaddes Yeni Gün diyor ki bir kadın taciz nedeniyle intihar girişiminde bulundu, son anda kurtarıldı. Bu şekilde ismini vermek istemeyen çok sayıda kişi var. Kamp koşulları ve artan baskılar nedeniyle insanlar ölüme sürükleniyor, zorlanıyor. İntiharların sistematik hale geldiğini altını çiziyor Yeni Gün. Ellerine ulaşan bilgilerden yola çıkarak dikkat çekici şu verileri de paylaştı. Sistematik bir şekilde kamplarda Kürt gençlerine yönelik baskılar artıyor. Son dokuz ay içerisinde on dört Kürt genci intihar etti. Bu sayı bize ulaşan rakamın bundan çok daha rakamın bundan daha çok fazla olduğunu söyleyebilirim. İntihar edenlerin ortak özellikleri şu. Şırnak, Amed ve Mardin doğumludurlar. Çoğu Almanya'da yeni olan kişiler, yaşları yirmi bir ile yirmi altı yaş arası, çoğu kamplara ait alanlarda, ormanlık alanlarda ağaca asılı olarak bulundular. Hemen hepsi kamp görevlileri tarafından ölümlerinden kısa bir süre önce psikolojik sorunları var denilerek kamp doktoruna sevk edildi. Kaldıkları yerin güvenliğini sağlayan firma aynı firma. Ve sınır dışılar, tehditler, yine sınır dışı sonrası intiharlar, intihar vakaları da yaşanmış. Peki ya umut yolculuğuna çıkan ve o yolculukta yaşamını yitirenler, yollarda kaybolanlar, ıssız deniz sularında boğulanlar, yine cansız bedenleri sahillere vuran Kürtlerin sayıları kaç? Onu da bilmiyoruz. Peki neden? Kürtler neden yollara düşüyor? Neden yollarda can veriyorlar? Neden ne pahasına olursa olsun Kürtler Avrupa'nın metropollerine sığınıyorlar? Burası çok mu mutlu ediyor insanı? Hayır. Ama birçok Kürt zulümden kaçıyor. Birçoğunun geleceği karartılmış. Birçok çocuk, genç, on altı yaşında, on yedi yaşında, on dokuz yaşında Avrupa'ya çıkmayı kendisine bir çare olarak gördüğü için maalesef bu da Kürtlerin başına gelen felaketlerden biri. Yazık. Evet değerli izleyenler, diğer önemli haberlerle devam ediyoruz. Gündem oldukça yoğun. İsrail Dışişleri Bakanı tekrar Erdoğan'a saldırdı. Erdoğan'ı haşat etti adeta. Nasıl mı? Şöyle. İsrail Dışişleri Bakanı İsrail Katz, A K P Genel Başkanı ve aynı zamanda Türkiye'nin Cumhurbaşkanı olan Tayyip Erdoğan'ı hedef almaya devam ediyor değerli izleyenler. X hesabı üzerinden yeni bir paylaşım yaptı bugün. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş ve Cumhuriyet Halk Partisi Gençlik Kolları'nı etiketledi. Aynı zamanda Ekrem İmamoğlu'yla birlikte ve Erdoğan için diktatör dedi. Net. Katz'ın paylaşımı aynen şu şekilde.
Dün antisemit diktatör Erdoğan, A B D ve batılı devletlere sözel olarak saldırarak İsrail'deki Siyonistler tarafından esir alındıklarını söyledi. Erdoğan esir almış biri varsa bu senin diktatörlüğün altındaki Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarıdır. elli yedi milyon Türk Instagram kullanıcısının bu platforma erişimini kısıtlıyorsun ancak kendi özel Instagram hesabını erişime açık tutuyorsun. Şahsıma karşı gerçekleştirilen saldırılar gerek Türkiye vatandaşlarına gerekse de dünya vatandaşlarına gerçeği ifşa etmemi engellemeyecek. Hamas'ı kucaklayan bir lider kendi halkına diktatör gibi baskı uygulayan bir lider diktatördür dedi. Ortalık kızıştı. Evet, bu arada İsrail'e ait savaş uçakları Beyrut semalarında alçak uçuş yapmış, ses duvarını aşarak sonik patlama gerçekleştirmiş. Beyrut'un güneyinde Dahiye'deki bazı evlerin o uçak seslerinden dolayı camları da kırılmış bilgisi paylaşıldı değerli izleyenler. Nasrallah'tan bir açıklama geldi, onu da açıklayalım. Hizbullah Genel Sekreteri Hasan Nasrallah, İsrail'in otuz Temmuz'da Beyrut'ta düzenlediği saldırıya misillemeyi tek başlarına ya da İran destekli diğer gruplarla birlikte yapacaklarını açıkladı. Ama misilleme hakkımızı saklı tutuyoruz.